Tokat'ın en güzel camilerinden biri olan Ali Paşa Camii, Gazi Osman Paşa Bulvarı üzerindeki meydanda yer alıyor. Sultan ikinci. Bayezid'in torunu Fatma Sultan'la evlenen Ali Paşa tarafından bin beş yüz yetmiş iki yılında külliye olarak yaptırılmış. Hamam, türbe, çeşme ve camiden oluşan külliyenin tamamı günümüze kadar ulaşmış. Caddenin kenarında yer alan Çifte Hamam, Anadolu'nun en güzel hamamlarından biri olarak kabul ediliyor. Cami avlusunda bulunan türbede caminin banisi Ali Paşa, oğlu ve eşine ait mezarlar bulunuyor. Külliyenin merkezini oluşturan caminin son cemaat yerindeki Bursa kemerli cümle kapısı iki renk mermerle örülmüş. Kapının mukarnaslı kavsarası çok etkileyici. Ali Paşa Camii, Mimar Sinan yapılarını andırıyor. Sinan'a ait İstanbul Hadım İbrahim Paşa Camii ile büyük benzerlik gösteriyor. Kare planlı yapı, sekizgen kasnak üzerine oturan bir kubbeyle örtülmüş. Büyük kubbe, ikisi kıble duvarına gömülü sekiz ayakla desteklenmiş. Bu ayaklardan birini estetik bir vav süslüyor. Mermer mihrabı ve minberi oldukça sade olan caminin alt pencereleri eyvan şeklinde tasarlanmış. Caminin şadırvanı on altıncı yüzyıl orijinal kalem işi bezemeleriyle günümüze gelebilmiş ender yapılardan sayılıyor.